Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli sabah gezileri kapsamında bugün mesaiye ekibiyle birlikte Esentepe Mahallesi'nde başlayarak mahalledeki sorunları ve çalışmaları inceledi.
Sabahın erken saatlerinde mesaisine başlayan Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, alan gezileri yaparak sorunları yerinde incelemeye devam ediyor.
Allah yardımcın olsun. Neredesin şimdi? Nerede? Ne Ahmet Ersin. Allah yardımcın olsun.
Başkan Baydilli sabah mesaisine Esentepe Mahallesi'nde başlarken teknik ekibiyle birlikte mahalledeki sorunları yerinde tespit edip sorunların giderilmesi yönünde talimat verdi.
Burası iyi. Hayırlı Bunu da değiştir.
Saha gezisi esnasında vatandaşlarla da sohbet edip taleplerini dinleyen Başkan Baydilli, not alıp gerekli çalışmaların başlatılması için ilgili birimlere talimat verdi.
Tanımıyor, gidin orada oturun, ders çalışın. Orada faydalanın. Olur mu? Kaça gidiyorsunuz?
Karaköprü'ye en iyi hizmeti sunmak için sahayı iyi bilmeleri gerektiğine dikkat çeken Başkan Baydilli, her fırsatta sahada olduklarını ve sorunları yerinde tespit ettiklerini kaydetti.
Tek parça okula bahçesi var. Tek parça.
Birliklerinize minnettarız.
Allah Sağ olun, görüşmek üzere hocam.
İyi çalışmalar Sağ olun.
Sağ olun.
Hepinize kolay gelsin.
Nasıl? İyi misiniz arkadaşlar? Sağ olun.
Ev ayrı, başka ikisi ne? Oğlu ev ayrı da onu bilmem.
Havana bağlı çok iyi.